Sevgili dostlar merhaba, herkese hayırlı günler diliyorum. Allah inşallah ömrümüze ömür katsın, yollarımıza da değer katsın, gideceğimiz insanlara da katma değer olabilmeyi, onlara da katkı sağlayanlar olabilmeyi hepimize nasip eylesin. Sesimizi, nefesimizi güçlü, hayırlı, bereketli var eylesin inşallah. Dualarla çıkalım. Yolcunun duası kabuldür. Siz de bize dua edin. Duasız kalmayalım. Hem dua eden olalım, hem dua edilen olalım. Allah yolculuklarımızı hayırlı eylesin. Kıymetli dostlar, bugün bütün başarı hikayelerini dinlediğimizde Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, Hazreti Musa, Hazreti İsa, Hazreti Meryem, bütün peygamberlerin tamamı, gönderilmiş seçilmiş insanların tamamı durumları ne kadar zor olursa olsun doğru insanları etrafını toplayarak hayat planlamalarını daha düzgün yapmış, hedeflerini yapmak durumunda oldukları vazifelerini en güzel şekilde yapabilme fırsatı bulmuştur. Ve Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ömer'i Allah'tan istemiştir. Yine Hazreti Musa kardeşi Harun'u istemiştir. Dolayısıyla insan yardımsız ve yardımcısız bir şey yapamaz. Ancak içinde yaşadığımız toplum şartları gereği dolandıranlar, yalancılar, dolandırıcılar, hikayeciler, kolpacılar, bir sürü isim var bu anlamda kullanılan. Bu tarz insanlar genelde temiz, hatta tertemiz insanlara yanaşırlar. Saf, temiz duygularının içinde Monopoly oynar gibi bir şekilde dolayımlamalarla kendince onun menfaatini olduğunu söyleyerek kendi menfaatini çalıştıracak şekilde planlarını yaparlar. Bir insan beden dilini okumayı bilir, sahteyi ve sahtekarı tanıyabilir. Ama ona direnç oluşturmak herkesin harcı değildir. Çünkü doğru insan yok demeyi beceremez. Sahtekar her şeyi tamam der. Aa hallederiz, bakarız ederiz. Ne demek ya? Biz halletmeyeceğiz, kim halledecek falan. Hep doğru girer ama iş başlar başlamaz hemen yalpalamaya başlar. Öyle öğrenmiştir ticareti, siyaseti, diyaneti, cemiyeti. Sahtekar bir öğretmenden, dolandırıcı bir tüccardan, Yalancı bir siyasetçiden ders aldıysa ya da annesi babası, büyükleri, atası böyle insanlarsa o insan öyle öğrendiği için öyle yapar. Çalmadan duramaz. Satmadan duramaz. Senin olandan çalar. Senin malından çalar. Kendi malına dokunanı affetmez. Onun için etrafınıza sahte değil, gerçek insanları toplayın. Biz vazifemiz gereği camide olduğumuz için önümüze gelenleri seçme şansımız yoktu. Kapıdan içeri giren herkese kapı açıktı. Ve biz o insanlara yol gösterirken onlar yolsuzluklarını, dolandırıcılıklarını bize atfetmeye çalıştılar. Kovsan gitmiyor. Dövsen dövemiyorsun. Demişler ya, baba hırsız var evde. Oğlum tut getir, baba tutamıyorum, bırak gitsin. Baba gitmiyor. İnsanlar da böyle. Maalesef sizin hayatınızda da vardır. Hayatın içinden konuşmaya çalışıyorum. Burası cami değil, araba sohbeti. Arabamızdayız. Biz bize konuşuyoruz. İnan şu anda konuşurken siz de hayatınızdan birilerini hatırlıyorsunuzdur. Onun için dedikoduyu adet haline getirmiş, onun bunun açığında konuşan, kendi hayatında yapacak hiçbir planlaması olmayan, herkese laf yetiştiren insanlardan uzak duracaksınız. Manipülasyon yapan insanlardan daha da uzak duracaksınız. Adamın işi bu. Manipülasyon yapmak. Bununla hayatta kalmış. Yalanla, dolanla ayakta kalmış. Bu adamla nasıl yarışacaksın sen? Hangi doğrudan bahsedeceksin? Hangi doğru ile onu hizaya getireceksin? Devlet, ceza, millet onu düzeltememiş. Hangi tesviyeden geçecek? Hangi makine onu düzeltecek? Eğitimle de düzelmiyor ki. Tıhniyet meselesi bu. Karakter, fıtrat bozuksa onu toparlamak çok güçtür. Hitler de sigara içmiyordu, içki içmiyordu belki. Ama neler yaptı gördü tüm insanlık. Onun için kıldığı namaz, tuttuğu oruç sizi aldatmasın diyen Peygamberimiz kendi arkasında duranlarla alakalı bir endişesinin olduğunu beyan etmiş oluyor bu ifadesiyle. Siz günceli yakalayan, geleceğe dair fikirleri olan, vizyonu olan insanlarla beraber olun. Bugünün Ömer'i, bugünün Ayşe'si, bugünün Fatma'sı, bugünün Hatice'si olun.
Ticaret yapan, bilgi olan, dürüst konuşan, eşlik etmesini bilen güzel insanlardan olmaya çalışın. Zor insan olmak, dedikoducu olmak, hakaretamiz sözler sarf eden insan olmak inanın daha zor. Yalancıların sonu cehennem, dünyada da hapis. Nerede hapis biliyor musunuz? Gönüllerde hapis. Bir insan bir insanı kötüleyerek ona karşı olan sevginizi size düşmanlığa çevirmeye çalışıyorsa kim için olursa olsun o arkadaşınıza güvenmeyin. Konuşan bizsek bize de güvenmeyin. Neden mi? Çünkü bir başkasına karşı içinde nefret dolu olan insan, içi nefret dolu olan bir insan size faydalı olmaz. İçi nar olan adamla, ateş olan adamla hiçbir şey tatlı olmaz. İçi nur olan adamla, içi aydınlık, temizlik, paklık olan insanla yol alabilirsiniz. Filanca okuldan mezun, bana ne? İnsan olsun. Filancaların çocuğu, gelini, oğlu, damadı, bize ne? Nice mübarek insanın çocuğu, torunu, damadı var. Ne yanlışları var. Kendileri bile geceleri uyuyamıyorlar. Onların dertleri yine. Kimseyi yadırgamamaya çalışın. En ufak bir konuşmanız, iç dünyanızdaki tefekkürünüz, bu yanlış da yapılır mı ya dediğiniz ne varsa bunları yaşamadan bu dünyadan gitmezsiniz. Çok insan gördüm. Neyi hafife aldılar, kimin arkasından konuştularsa hepsinin başı belaya girdi ve aynı konulardan girdi. Birisinin kızına laf attılar, kendi kızlarına o laf atılmadan dünyadan gitmediler. Birisinin oğluna laf attılar, aynı lafı kendi oğlu için duymadan gitmediler. Birisine laf attılar, aynı lafı hatta daha katmerlisini kendileri yaşamadan bu dünyadan gitmediler. Hala yaşıyorlar bu insanlar. Devletin bulmasına, mahkum etmesine gerek yok kıymetli dostlar. Hapis neresi biliyor musunuz? Kendi bedeniniz, kendi kalbiniz sıkışıyorsa o kaburgaların arasında zindan orası. Herkes biliyor kendi yaptığını, kendi suçunu. Gece yatarken kafayı koyduğunda yastığa, eğer yastığa koyduğunda pişmanlık varsa hapishanededir o insan. Onun için helalinden temiz olanı, güzel olanı, hakkınız olanı kazanarak yola devam, devam etmek kadar güzel bir şey yok. Bir makamı doldurup orada kendince hakkın olmayan şeyi burası benim hakkım, buraya gelene kadar ne mücadeleler verdim diyerek Haramı kendine helal yapıyorsa o insan gece yatarken rahat uyuyamaz. Ya da artık haramzade olmuştur, ona helal rızık tat vermez. Bunu ortaya konuşuyorum, kimseye bir şey ima etmiyorum. Ama her an herkes eleştirdiği duruma, eleştirdiği insanın pozisyonuna düşebilir. Onun için iyiliği konuşmak lazım. Bu öyle yapmış, bu böyle yapmış, şöyle. Ya Allah rızası için konuşmayın. Konuşmayalım. Bize yakışmaz. Dedikodu bizi geri geri götürür. Geçmişten konuştuğunuzda geri geri gidersiniz. Anı ve geleceği konuşursanız anda kalıp geleceğe doğru yol alırsınız. Araba geri geri gidiyor mu? Giderse bir yere kadar. Hak hep ileri doğru gidiyoruz. Hep ileri. Tarihte geri gidemiyoruz. Hatalarımızla biz güzeliz. Ama hatalardan ders alıp yolumuza devam edersek yolu sapağa kaçırırız. Oradan gitmememiz gerekiyordur. Bir ileriden gitmek gerekiyordur da onun için kaçırttırır Mevla. Yolu bilmediğimizden değil. Bizi durdurur. Sen oradan değil buradan git bu sefer. Buradan git bakalım sana ne göstereceğim bir gör. Herkese ve her şeye böyle işaret olarak bakarsanız, nereden geldiğinize, nereye gittiğinize dikkat ederseniz hangi yolda olduğunuzu keşfetmek bu kadar zor olmayacaktır. Peki, bugün de böyle oldu. Yollarınız açık olsun. Dualarınız kabul olsun. Dualarımız sizinle. Siz de dualarda bizi unutmayın. Yorumlarda konuşmamızı istediğiniz konuları da bize paylaşmanızı rica ediyorum. Sırayla hepsini anlatmaya, paylaşmaya çalışacağız. Bildiğimizi anlatacağız, bilmediğimizi bir bilene soracağız. O anlatacak, biz de size aktaracağız. Allah böyle güzel paylaşımlar yapabilmeyi hepimize nasip eylesin. Herkesin ve her şeyin sahibi Yüce Rahman'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.